Bakın arkadaşlar, payla paydayı karıştıranlar varmış, tamam mı? Şimdi bunu hemen 2 dakikada çözeceğiz. Hiçbir şekilde karıştırmayacaksın. Bu çocuğa bir kere anlattım mantığını, daha hiç karıştırmıyor. Gel. Gel. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burada pay bölü payda yazıyor, tamam mı? Peki payın sondaki harfi ne Yasir?
Y hocam.
Heh. Y yani yukarı mı? Yukarı.
Aşağı.
Peki paydanın son harfi ne? A aşağı. Yani pay yukarıda, payda aşağıda. O zaman pay mı yukarıda, payda mı aşağıda?
Pay aşağıda.
Doğru.
Pay yukarıda.
Doğru. Şimdi gel buraya. Bak buraya ne yazmışız? Pay, payda. Yani Y harfi olduğu için yukarı, A harfi olduğu için aşağı. Gel bakalım şuraya. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada pay bölü payda görüyorsunuz. Payda Y yani yukarı. O zaman A var aşağı. Peki burada ne yazıyor? Bak pay yukarıda, payda A olduğu için aşağıda. Burada ne yazıyor? Pay payda. Yukarı aşağı.
Bunların hepsini farklı günlerde çektim.
Bak. Başka var mı? Arkadaşlar buraya da yazmışız. Bak. Pay harfinin sonu Y olduğu için yukarı. Payda harfinin son harfi A olduğu için aşağı. Gel bakalım başka var mıydı? Getir. Bakın arkadaşlar pay yukarıda Y harfi, payda aşağıda A harfi oldu. Bir de şurada vardı. Gelin öğrencimiz iyice öğrensin diye. Bakın. Pay harfinin sonunda Y var. Yukarı. Payda harfinin sonunda A var aşağı. Bunu unutmayanlara selam olsun.